How are you, sir?
أهلا وسهلا.
How are you, my brother?
Alhamdulillah. How are you?
Glad to meet you, sir.
MashaAllah, MashaAllah.
Merhaba.
Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. Yes, yes. Okay.
Wish you a safe flight.
Yes.
Efendim bugün bir misafiriniz oldu. Anlaşma imzaladınız. Bilgi verebilir misiniz?
Evet, biraz önce daha önceden çalışmalarını yaptığımız e, Sierra Leone'la e, değerli e, bakan arkadaşımla bu askeri çerçeve anlaşmasını biraz önce imzaladık. E, bu anlaşmayla iki ülke arasındaki ilişkilerin, özellikle askeri ilişkilerin gelişmesinin e, çerçevesi çizilmiş oldu. Zaten e, dostane olan, e, kardeş olan ilişkilerimizin önümüzdeki günlerde çok daha başarılı bir şekilde artarak devam edeceğini, hem askeri eğitim işbirliği konusunda hem de savunma sanayi konusunda önümüzdeki dönemde e, gelişmeler olacağını değerlendiriyorum. Bu konuda iki tarafın da isteği var. İki taraf da istekli bu konuda. Dolayısıyla e, samimi bir şekilde, yapıcı bir şekilde e, bu konuları geliştirmeye devam edeceğiz.
Efendim Ukrayna limanlarından üç geminin daha çıktığı açıklandı. Bilgi verir misiniz? Son durum nedir?
Evet. Daha önce biliyorsunuz bu yirmi iki Temmuz'daki imzalanan tal, e, tahliye anlaşması ile alakalı çalışmalarımız e, bizim müşterek e, koordinasyon merkezimize devam ediyor. Orada arkadaşlarımız gayet e, anlayışlı bir şekilde birbirini desteklemek suretiyle söz konusu anlaşmanın başarılı bir şekilde, aksaksız bir şekilde yürümesi için taraflar gayret gösteriyorlar. Rusya, Ukrayna, Birleşmiş Milletler ve Türkiye olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu manada bir gemi biliyorsunuz intikalini tamamladı, Lübnan'a doğru gidiyor. Bugün de e, limanlardan üç geminin hareket ettiğini biliyoruz. Bunlardan biri İngiltere, diğeri İrlanda, diğeri de Türkiye'de kalacak şekilde nakliye ve tahliye faaliyeti başlamış bulunuyor. Daha önceden de burada burada beklemekte olan bir boş gemi vardı. Ukrayna'ya gidecekti. O da ilk oldu. İlk e, gemi de bugün sabah e, İstanbul açıklarından e, Ukrayna'ya doğru harekete geçtiler. Boş olarak gittiler. Orada yükleme yapıp tekrar dönecekler. Dolayısıyla faaliyetlerimiz e, şu ana kadar aksaksız şekilde anlaşmalarda, anlaşmada planlandığı üzere, ifade edildiği üzere çalışmaları sürdürüyoruz. Ve bu manada orada müşterek koordinasyon merkezinde çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Rus heyeti, Ukrayna heyeti, Türk heyeti ve Birleşmiş Milletler heyeti gayet uyumlu bir şekilde karşılıklı görüşme, konuşmak suretiyle, karşılıklı endişelerini gidermek suretiyle çalışmalarını sürdürüyorlar. Temennimiz, dileğimiz bu sürecin aksaksız ve eksiksiz bir şekilde tamamlanması.